Ben de diyorum ki bu ben kimse de bilmiyorum. Yeni yaşın kutlu olsun ya. neler. Yaşın olsun. Al git lan. Şimdi duygularını paylaş bizimle. Ay hayır ben ne dedim biliyor musun? Şurada birinin 20 yaş doğum günü kutluyorlar. Gideyim de öpeyim bari. <laughs> hiç fark etmedim. Yavrum. Yavrum. Ay, nefes, öfken öfken. Ay, Ay, teşekkür ederim. Hadi duygularını paylaş. Ay çok mutluyum. Ee o kadar mı? Çok şeydi. Bu kadarcık mı yani? Evet bu kadarcık. Ağla bir.